Bizim Türklere acıyorum.
Al.
<laughs> Gerçekten mantıksızlar.
Al oğlum. Oğlum al.
Efendim?
Benim baltam var. Yok.
Ya hadi birisi öldü tamam da diğerkileri de örnek mi alıyorlar acaba anlamıyorum.
Aa.
Diğerkileri de aa bak bu ölmüş lan. Güzel adam. Çok beğenmiş onu.
Dalga geçme. Sen de diyor. Ana buraya da kırdım.
Alkolden yapılan bir içkiyle ölmüşler koronavirüsten korunmak için.
Bu da mı yiyecek? Ne?
Bir kişi ölmüş, diğerkileri niye kullanıyor? Onu anlamıyorum ya.
İçki zaten alkolden yapılmıyor mu?
Geç bebeğim.
<laughs> Doğru. Niye öyle diyor? Alkolden yapılan içki. Ne alkolden mi yapılır? Ben onu tuzdan yapılır.
Oğlum al. Bırak. Taşımı niye yiyorsun?
Ay. Hakan sen git odun bul.
Hayır.
Baltam yok ki.
Ah.
Ayağa kalk. Baba.
Bu belki sana işine yarar.
Baba gel.
Ve bunda.
Baba.
Ve bunda.
Aa.
Ve
Ahmet abi. Ahmet abi oğlum gördün mü?
tamam mı? Git belki taş falan toplarsın sonra da. Ha dur. Git bunda.
Hmm.
Hakan.
Hı.
Git şimdi bunda. Taş bulursun, taştan taş kazma falan yaparız.
Neden bu kadar?
Ben de o sırada evi
Ahmet abi senin gibi sana dedim.
Neden crafting table kırdın? Ben de neden bir tane daha yaptım?
Yok. Bitti.
ben bir tane daha yapmadım. Biraz mantıklı.
Evet.
Ay çok.
Bu komik değil. Bunu ben de biliyorum.
Ve şapşal oduncu.
Ne?
Şapşal oduncu.
Niye şimdi öyle diyorsun?
Benim adım şapşal oduncu.
Gerçekten öyle mi değiştirdin?
Hayır.
Değiştirmeyi düşünüyor musun?
Hayır.
<laughs> Tamam.
Şapşal oduncu.
Tamam, niye öyle dedin şimdi?
Şapşal oduncu.
Yani niye öyle diyorsun?
Şapşal madenci mi olsun? Ben bir kere tahta kazmayla elmas kırmıştım. Ve yanımda demir kazma da vardı. Elime hiçbir şey gelmedi.
Acaba neden? Hmm, düşüneyim. Bu dünyada diyormuşsun gibi.
Hı hı. Bundan bir de ver sana.
Ne?
Lütfen.
Klans. Klans. Ah, dayıcım. Birazdan bitiyor.
Seni görebiliyorum.
Ben de seni görmek istiyorum.
Hı hı.
Göre.
Ben orada nasıl geziniyorum? Çok yakışıklı görünüyorum değil mi? Ben? Ben?
Sen çok çirkin gözüküyorsun.
Dur bir daha bak. Ya bir daha göster.
Yanlış görmüşsün. <laughs>
Abi bak bir şey göstereceğim. Şu an yokum ya. Bak bana. Bana bak ya. Abi.
Bakalım. Göremiyorum. Hakan nasıl?
Ben sen şu an yokum. Dur abi sen bana bak, şu an yokum değil mi?
Dur be.
Şu an yokum değil mi?
Evet.
Ah.
Şu an var. Buldum.
Hakan nasıl? Evi görebiliyor musun uzaktan?
Hayır.
Şimdi lava gidip ölmemek sağlıyor. Çok güzel. Ölmeyeceğim. Göreceksiniz ölmüyorum. Göreceksiniz ölmüyorum.
Kafana vuracağım ölecek.
Ölmüyorum.
Bana ne ya? Ölmüyorsun.
Güzel. Yeterince oynadığımı düşünmekten dolayı kapatıyorum. Sabah da oynamıştım. Bugün
Sen de kapat hadi.
iki saat.